Ayzanın kütüphanesinden İneğin Ağaçta Ne İşi Var? Tina meraklı mı meraklı bir inekti. Keşfetmeyi, yeni bir şeyler öğrenmeyi çok severdi. Zihni muhteşem şeylerle doluydu. Tüm kız kardeşlerinin aptalca bulduğu şeylerle. İnanılmaz fikirlerini onlara ne zaman söylese, "İmkansız, budalaca, saçmalık" derlerdi. Kız kardeşleri sadece tek bir konuya ilgi duyuyorlardı. Taze ve sulu sulu otlara. Günlerden bir gün Tina ormanda keşifteyken yeni bir şey denemeye karar verdi. Ağaca tırmanmaya başladı. Giderek daha yukarı, daha yukarı çıktı. Ağacın en tepesine tırmandığında onu ne mi bekliyordu? Tina gözlerine inanamadı. Kitaplarında gördüğü öfkeli ejderhaların aksine bu ejderha son derece dost canlısıydı. Dahası vejetaryandı. Tüm öğleden sonra muhteşem hayaller ve inanılmaz hikayeler hakkında konuştular. Tina, kız kardeşlerine yeni arkadaşını anlatmak için sabırsızlanıyordu. Fakat kız kardeşleri hiç mi hiç etkilenmemişti. "Ejderha diye bir şey yoktur," dedi biri. "İnekler ağaçlara tırmanamaz," dedi diğeri. "İmkansız," diye söylendiler. "Budalaca, saçmalık," dediler. Sonra da yatmaya gittiler. Ancak ertesi sabah Tina'yı ne gören vardı ne duyan. Kız kardeşleri bir not buldu. Ormandaki ejderhayla uçmaya gittim. Tina. Artık bu kadarı da fazlaydı. Tina'nın saçmalıkları iyice yoldan çıkmıştı. Kız kardeşleri gidip onu bulmaya ve eve getirmeye karar verdiler. Çiftlikten öteye ormanın derinliklerine ilk defa geçmişlerdi. Buraların bu kadar güzel olabileceğini hayal bile edemezlerdi. Ve sonra çok tuhaf bir şeyle karşılaştılar. "İmkansız," dediler. Ama ilk inek tırmanmaya başladı ve sırasıyla hepsi yukarı çıktı. Tarlaların ötesindeki dünya sıra dışıydı. Peki ama Tina neredeydi? Birdenbire inekler başlarını kaldırıp yukarı baktılar.
Bu imkansızdı. Bu budalacaydı. Bu saçmalıktı. Ama doğruydu. Tina uçuyordu. Kız kardeşlerini de uçmaya davet edince kardeşlerinin ağzından daha önce hiç duymadığı bir şey çıktı. Evet, neden olmasın? Sonra ne mi oldu? Başka nelerin mümkün olduğunu görmek için sabırsızlanmaya başladılar.